Arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün size yine çok güzel bir yapay zeka aracından bahsedeceğim. Aslında çok sık otomasyon videoları çekiyorum. Hatta otomasyonlar hakkında eğitim videoları da yapıyorum. Bu da o kategoriye giriyor gibi düşünebilirsiniz. Otomasyonlar konusunda eğitim veriyoruz çünkü otomasyonlar oldukça karmaşık haller alabiliyor arkadaşlar. Node ayarlamaları, akış ayarlamaları, credential ayarlamaları vesaire derken biraz profesyonellik gerektiriyor ve işler biraz karışıyor arkadaşlar. O yüzden bugün size Abacus AI'nin çıkarmış olduğu Deep Agent uygulamasından bahsedeceğim. Deep Agent'ın Workflow Tool'u vasıtasıyla bunların hiçbirini kendiniz yapmıyorsunuz. Tabii ki bunları yönetebiliyorsunuz. Yani otomasyon ne zaman duracak, ne zaman çalışacak, neleri araştıracak, bunların hepsini ayarlayabiliyorsunuz. Ancak gidip node'larla uğraşmıyorsunuz, karmaşık tıklamalar yapmak zorunda kalmıyorsunuz, credential set etmek zorunda kalmıyorsunuz. Bunu çok daha basit bir şekilde yapabiliyorsunuz ve çalışma oranı %100'e yakın. Yani istediğinize %100'e yakın bir şekilde cevap verebiliyor. Bu da oldukça güvenli bir uygulama sunuyor diyebiliriz. Bu tool vasıtasıyla arkadaşlar, günlük yaptığınız rutin işlerin tamamını otomasyonlara çevirebiliyorsunuz ve oldukça basit. Şu an ben aktif olarak da zaten kendim için kullanıyorum. Gelin şimdi bu tool'u nasıl kullanıyoruz, neler yapabiliyor, bir otomasyonu nasıl inşa ediyoruz beraber görelim. Öncelikle arkadaşlar, AI Workflow kısmı Deep Agent'ın yalnızca bir parçası. O yüzden Deep Agent'ı kullandığınızda aşağıdaki diğer alanlara da erişebiliyorsunuz. Zaten bununla ilgili bir video yapmıştım. Linkini bırakıyor olurum. Yani istiyorsanız PowerPoint oluşturun, istiyorsanız tarayıcıyı kullanın, istiyorsanız short videoları oluşturun ya da deep research yapın. Ancak bugün AI Workflow hakkında konuşacağız. Konuşmak için öncelikle Get Started butonuna basıyoruz ve başlıyoruz. Get Started butonuna bastıktan sonra arkadaşlar, benzer arayüz burada bizi karşılıyor. Burada da istediğiniz tool'u kullanabilirsiniz. Ancak dediğim gibi bugün AI Workflow üzerinden ilerleyeceğiz. Öncelikle AI Workflow butonuna tıklıyorum. Tıkladıktan sonra burada aşağıda bazı örnekler olduğunu görüyoruz. Burada bir içerik üreticisi gibi Twitter'a içerikler üretip paylaşabiliyorsunuz. Deep Agent arkadaşlar, Twitter hesabınıza bağlanabilir, Google hesabınıza bağlanabilir, MCP vasıtasıyla LinkedIn hesabınıza, Instagram hesabınıza bağlanabilir ve sizin için paylaşımlar yapabilir. Sadece bu kadar da değil, Google Drive'ınıza da bağlanabilir, Teams'inize de bağlanabilir. Yani birçok entegrasyonu altyapı sağlıyor. Bu vasıtayla istiyorsanız Twitter'dan post paylaşın, istiyorsanız YouTube'a video paylaşın, size kalmış. Zaten hepsini de yapabiliyor. Yani Twitter için bir post hazırla dediğimde bunu yapabiliyor. İlk örneğimiz de aslında bununla ilgili. Ayrıca sadece böyle şeyler yapmak zorunda da değilsiniz. Bakın, burada daha bir sürü örnek var. Atıyorum bir iş yeriniz var. İş yerinizle ilgili çalışma partnerlerini arıyorsunuz ve e-maillerine ihtiyacınız var. Hatta telefon numaralarına ihtiyacınız var. Bana bul diyorsun, browse yapıyor, buluyor, getiriyor. Hatta telefon numaralarını getiriyor. Hatta bir de mesaj atıyor, mail atıyor. Senin için bir de satış otomasyonu yapıyor. Bunların hepsini yalnızca yazdığın promptlar vasıtasıyla yapabiliyorsun. Yani karmaşık workflow'larla, akışlarla vesaire uğraşmana herhangi bir şekilde gerek kalmıyor. Şimdi bir örnekle başlayalım. Beraber Twitter'ı, Google'ı vesaire nasıl bağlayabiliyoruz, görevlerimizi nasıl yönetebiliyoruz, bunların hepsini tek tek ayrıntılı bir şekilde açıklayacağım. Eminim siz de çok beğeneceksiniz.
Örneğin ben yapay zeka ile uğraşan biri olarak diyorum ki günlük olarak en trend yapay zeka uygulamalarını araştır ve bul. En az 2-3 tane bulabilmen gerekiyor. Product Hunt gibi siteler kullanabilirsin. Twitter'dan scrape yapabilirsin. Ayrıca Google Search de yapabilirsin diyorum. Ardından bulduğum bu 3 tane uygulama hakkında bilgiler paylaş. Bunları da Twitter üzerinden paylaşman gerekiyor. Twitter hesabıma bağlan. Bunu her gün akşam 6'da olacak şekilde ayarla diyorum. Dedikten sonra bakın şuradaki AI Workflow butonuna tıklayacağım. Bu daha iyi algılaması için gerekli. Tıkladıktan sonra yalnızca bu butona tıklamam yeterli oluyor. Şimdi burada en sevdiğim özelliklerden biri şu. Size ayrıntılı bir şekilde ne yapmak istediğinizi soruyor. Bu da başarım oranını arttırıyor. Yani sen böyle bir şey yazdın mesela akşam 6'da paylaş. Bu hangi saate göre? Türkiye saatine göre mi? Amerika saatine göre mi? Google hesabına nasıl bağlanayım? İşte kaç tane cümle yazmam gerekiyor projeler hakkında vesaire. Bunu ayrıntılı bir şekilde soruyor. Tıpkı aşağıdaki gibi. Twitter hesabınız için yetkilendirme gerekiyor. Sizin için uygun mu diyor. Akşam 6 Türkiye için mi olsun diyor. Post formatı ne olsun diyor ve dilin olsun diyor. Ben de buna karşılık arkadaşlar ne yapması gerektiğini söylüyorum. Türkiye saatine göre olsun dedim. Post formatı 5-10 cümlelik profesyonel ve bilgi verici olsun dedim. Ayrıca içerik Türkçe olsun. Twitter hesabıma da bağlanabilirsin. Bir problem yok diyorum. Bunu yazdıktan sonra artık yapmam gereken herhangi bir şey yok. Bir şeye bağlanacaksa eğer özellikle oraya bir buton çıkarıyor. Birazdan bunu göreceğiz. O buton vasıtasıyla arkadaşlar hesabınıza bağlanabiliyorsunuz. Yani n8n'deki ya da diğer tool'lardaki gibi credential seçmek, işte Client ID, Client Secret bu tarz şeylere girmenize gerek kalmıyor. Bu görsel arayüz vasıtasıyla yetkilendirebiliyorsunuz. Abacus AI'nin arkadaşlar bir de admin paneli var. App Abacus AI chatllm admin kısmına gittikten sonra bakın böyle bir sayfa açılıyor. Burada bağlanabileceği tüm connector'lar var şu anda. Burada add connector dediğim zaman bakın nerelere bağlanabildiğini tek tek görüntüleyebiliyorum. Örneğin Gmail'inize bağlanabiliyor, Google Calendar'a bağlanabiliyor, Google Drive'a bağlanabiliyor, Jira'ya, Teams'e, daha bir sürü GitHub'a, Twitter'a vesaire her şeye bağlanabiliyor ve yetkilendirebiliyorsunuz. Dolayısıyla bu mükemmel bir güç sağlıyor. Ayrıca bunlar dışında bağlanmak istediğiniz herhangi bir şey varsa MCP vasıtasıyla da bağlanabiliyorsunuz. Yani sizin kendi API'niz varsa işte burada olmadığı için üzülmeyin. MCP vasıtasıyla da bağlanıp ne yapabiliyorsunuz? Yetkilendirip servislerini kullanabiliyorsunuz. Bu da oldukça esnek bir arayüz sunmuş. Ayrıca görevlerimizi de birazdan bu kısımdan yönetiyor olacağız. Bakın burada diyor ki Twitter kısmına browser'dan mı erişeyim? Browser'dan mı açacaksın hesabını? Yoksa OAuth vasıtasıyla, API vasıtasıyla mı erişeyim diyorum. Ben de connector ile bağlan dedim ve böyle bir tane buton çıktı. Şimdi bu butona basacağım. Butona bastıktan sonra aynen bu şekilde bir arayüz açıyor. Arayüz açtıktan sonra Authorize App diyeceğim. Authorize App dedikten sonra artık Twitter'ıma bağlanabilecek. Twitter'ımda postlar paylaşabilecek. Şu anda connection successfully dedi. Devam ediyor. İşlemlere devam ederken arkadaşlar aynen bu şekilde sol tarafta şu anda hangi işlemleri yaptığını yazıyor. Diyor ki saat 6 için ben böyle bir otomasyon kurdum. Paylaşımı yapacak, neler yaptığını her şeyini yazıyor. Aynı zamanda yan tarafta da şu anda hangi dosyaları değiştirdiğini vesaire görebiliyoruz. Rapor sunduğu için rapor sayfasını açmış tabii ki de.
O yüzden bu şekilde bir görsel arayüzle iki tarafı da takip edebiliyorsunuz. Güzel bir yanı da şu. Mesela ben şu an yarın 6'ya kadar bekleyecek miyim? Beklemeyeceğim. O yüzden bunu şu anda test edebiliyorum, çalıştırabiliyorum. Bakın buradan test task butonu var. Bu şekilde test edebiliyorsunuz. Ayrıca çok güzel bir test görsel arayüzü de var. Ona da Task Management kısmından erişebiliyorsunuz. Buraya tıkladım. Task Management kısmına götürdü. Bunlar arkadaşlar benim daha önce yapmış olduğum testlerim ve test etmek için de yine bu arayüzü kullanmıştım. Bizim son oluşturduğumuz test bu. Şimdi burada neler yapabiliyoruz? Sonuçları görüntüleyebiliyoruz. Ayrıca arkadaşlar edit yapabiliyorsunuz. Örneğin adını değiştirebilirsiniz. İçeriğini değiştirebilirsiniz. Yani ben mesela işte saat 6 olsun dedim ama şu an 8 olmasını istiyorum. Bunu 8 yapıp update dediğinizde 8'e göre yeniden tasarlıyor. İşte günlük mü olsun, aylık mı olsun bunu belirleyebilirsiniz. Saatini belirleyebilirsiniz vesaire. Ya da bunu buradan direkt silebilirsiniz. Ayrıca source chat kısmına bastığım zaman da az önce tamamen yapmış olduğu işlemleri gösteren chat kısmına yönlendiriyor. Şimdi View Results kısmına tıkladım. Aynı sayfaya geldim. Test Task butonuna basacağım. Bastıktan sonra aynen böyle bir çalışma arayüzü geliyor ve şu anda görevini yerine getirmeye çalışacak. Yani otomasyonu çalıştırmaya çalışacak. Böylece yarına kadar beklemek durumunda kalmayacağım. Bakın tek tek araştırma yapıyor şu anda. Ne dedim? Sitelerden araştırma yap. En öne çıkan yapay zeka araçlarını bul ve Twitter'da paylaş. Şu anda da onun için bir çalışma yapıyor. Sol tarafta da yazıyor zaten. Örneğin şu siteye gittim. Şu an şurayı araştırıyorum. Burayı araştırıyorum. Bu kısımda da browser'ı nasıl kullandığını ayrıntılı bir şekilde zaten görebiliyoruz. Şu anda neler yaptığını ayrıntılı bir şekilde yazıyor. Bakın güzel olan bir şey burada her şeyde raporluyor. Yani MD dosyaları var. Bunları aynen bu şekilde HTML şeklinde görüntüleyebiliyorsunuz. Bir numaraya GPT 5.1'i koydum. 2 numaraya Gemini 2.1 Computer Use özelliğini koymuş. 3 numaraya da Grok AI'nin başka bir özelliğini koymuş. Sanırım Deep Search özelliği. Şimdi bunlar için tek tek tweet atıyor. Hatta tweet attığında da burada neler olduğunu tek tek görüntüleyebiliyoruz. Örneğin bir tane tweet atmış. Ardından biraz beklemiş. Sonra bir tane daha tweet atmış. Şu anda da yine bekleme modunda. Bu da spam'a düşmesin diye, yani çok sık robotmuş gibi algılamasın diye bekletiyor. O yüzden gayet normal. Hesabıma giriyorum. Sayfayı yeniliyorum. Bakın şimdi birazdan postları göreceğiz. Bir dakika içerisinde Google Gemini 2.5 ile ilgili Computer Use'ı içeren bir tane tweet atmış. 3 dakika içerisinde bir tane daha atmış. Hatta daha önceki denediklerimize de baktığımda bunları da aynen bu şekilde yapmıştım. Resim bile bulmuş. Artı üzerine bakın yazısını vesaire her şeyini eklemiş. Güzel bir Twitter postu haline getirmiş. Bu kadar kısa sürede böyle şeyler yapabiliyor olması gerçekten çok güzel. Hatta sosyal medya hesaplarınızı bile bu platformdan bu şekilde yürütebilirsiniz. Zaten video vesaire de ürettiği için sizin için oldukça elverişli olacaktır. Ve güzel olan şey dediğim gibi bunun gibi bir otomasyonu yapmak için aşağı yukarı 2 saat 3 saat kaybetmeniz gerekiyordu. Ancak şu anda gördüğünüz gibi tek promptla dakikalar içerisinde bu şekilde bir şey yapabiliyorsunuz. Şimdi bunun gibi daha bir sürü uygulama yaptım. Gelin hep beraber inceleyelim neler yapmış bunlara bakalım.
Şimdi gelin hep beraber işletmemiz için potansiyel partnerleri bulabileceğimiz bir workflow daha oluşturalım. Onun için ben aynen bu şekilde bir tane prompt giriyorum. Örneğin diyorum ki bana Üsküdar'daki kafeleri bul. Çünkü benim bir pastanem var ve buraya ürün satmak istiyorum diyorum. İşte günlük 5 tane işletmeye mail atsam benim için yeterli olur. O yüzden mail hesaplarını bul. Mailleri benim kendi e-postama draft olarak kaydet. Yani atma, draft olarak kaydet ki ben görebileyim. Bu sayede arkadaşlar günlük 5 tane birbirinden farklı ne yapacak? Kafeyi bulacak. Kafeyi bulduktan sonra Gmail hesaplarını bulacak. Bunlar için bir satış metni hazırlayacak ve bunları drafta kaydedecek. Benim tek yapmam gereken şey bunları e-posta yoluyla yollamak. Gördüğünüz gibi bayağı bir işleri basitleştiriyor. Bunu yaptıktan sonra yine gönderme butonuna basacağım ve işlemesini bekleyeceğim. Şimdi Google'a bağlı değiliz. Google'ı bağlayacak. Bunun için de tıpkı az önceki X'i bağladığı gibi bir ekran açması gerekiyor. Bu arada Connector kısmına geldiğimde de bakın Twitter'ın artık eklenmiş olduğunu görüyorum. Sonraki aşamamızda da Gmail'in eklendiğini göreceğiz. Tabii ki arkadaşlar yine sorular soruyor. Diyor ki Gmail hesabınıza erişmem gerekiyor. Bağlantıyı onaylamanız gerekiyor. Pastanenizin adı ne? Bunu belirtmeniz gerekiyor. Her gün hangi saatte yapmalıyım vesaire vesaire. Ben de diyorum ki işletme adım budur. Gmail'e connector ile bağlan. Türkiye saatiyle sabah 9'da mail at ve süresiz olsun diyorum. Yani otomasyonun bir süresi olmasın. Bir ay sonra bitmesin. Ben ne zaman istersem o zaman bitireceğim diyorum. Ve bunu aynen bu şekilde yolluyorum. Şimdi sign into Gmail butonu açıldı. Bu butona tıklıyorum. Buradan Gmail hesabımı seçiyorum. Gmail hesabımı seçtikten sonra devam ete basacağım ve yetkilendireceğim. Tek yapmam gereken bu. Gördüğünüz gibi bayağı bir basit. Yani client ID'miş, secret'miş vesaire kodlarıyla uğraşmıyorsunuz. Burada görsel arayüzden her şeyi halledebiliyorsunuz. Şimdi süreç işleyecek ve otomasyonu tamamen yapmış olacak. Yaptığı zaman aşamaları tek tek görüyor olacağız. Şimdi yine sol tarafta işlemleri tek tek görüyoruz. Araştırma yaptığından bahsediyor ve sağ tarafta da hangi siteleri tek tek araştırdığını ayrıntılı bir şekilde görebiliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bu kısmı da tamamladı. Bakın sabah 9 için hazırladım dedi. Neler yapacağını vesaire yan tarafta gösteriyor. Şimdi görev yönetimi kısmına gidebiliriz ya da şuradan direkt test test diyebiliriz. Yani test edebiliriz. Biz test edeceğiz. Bakalım hangi firmaları bulmuş, hangi pastanelere erişmiş ve mail yollamış. Test test butonuna basıyorum. Birazdan nasıl test ettiğini vesaire ayrıntılı bir şekilde göreceğiz. Şimdi test işlemleri başlıyor. Bakın neler yazacağını vesaire tek tek ayarlamış. Örneğin bu şekilde merhabalar diye giriş yapacağım. Sonra kafe ismini yazacağım. İşbirliği fırsatı için mail atıyoruz gibi bir şey yazacağım diyor. Bunları vesaire yazmış. İşte %100 doğal malzemeler kullanıyoruz vesaire. Normal sanki ben mail atıyormuşum gibi mailin içeriğini gerçekten hazırlıyor düzgün bir şekilde. Herhangi bir sorun çıkarmıyor. Şu anda ise e-mail'i atıyor artık. Mesela executing Gmail tool diyor. Yani maillerin tek tek atıldığını birazdan göreceğiz. Hatta ben direkt Gmail hesabımı açayım. Gmail hesabıma girdiğim zaman arkadaşlar bakın tam 10 tane taslak olduğunu görüyoruz. Daha önce 5'ini ben videodan önce test etmiştim. Daha sonrasındaki 5 tanesini ise saate baktığınız zaman şu anda attığını görebiliriz. Bakın kime atacağı burada yazıyor. Başlığını yazıyor, içeriğini vesaire yazıyor. İçeriğini düzgün bir şekilde ayarlayabilmiş.
Gördüğünüz gibi tam olarak bir satış otomasyonuymuş gibi çalışıyor. Gayet güzel. Buna doğrudan gönder dediğim zaman ne yapacak? Maili gönderecek ve aslında benim için bir partner bulma işini hallediyor olacak. Böyle otomasyonları yapabiliyoruz. Sayfayı kapattığım zaman burada yine raporladığını görüyoruz. İşte şu kadar mail attım, buralara mail attım gibisinden her şeyi ayrıntılı bir şekilde yazıyor. Aslında güzel olan bir şey daha var arkadaşlar. Sadece araştırma yapmıyor. Aynı zamanda gerçek zamanlı bir şekilde browser'ınızda kullanabiliyor. Gelin şimdi bunu bir örnekle göstereyim ve ne dediğimi daha ayrıntılı bir şekilde görelim. Yine test kısmına gidiyorum arkadaşlar. Burada artık daha önce yaptığım bir uygulamayı göstereceğim size. Gördüğünüz gibi burada bir tane task var. Bu task'i şunun için yaptım. Bildiğiniz üzere Kasım ayı indirimler vesaire var. Ve en çok girdiğim sitelerden birinde git benim için indirimleri takip et, günlük olarak mail at, hangisinin fiyatı işte şu oranda düşmüşse vesaire bildir. Kategoriyi de verdim. Şimdi nasıl sonuçlar verdiğini görünce şaşıracaksınız. Öncelikle buradan tıkladım. Source chat kısmına gittim. Neler yapmış beraber görelim. Bu kadar basit bir prompt yazmışım. Her gün bu siteye git, %10 düşen laptop ya da cep telefonu fiyatlarını al. Bana mail olarak akşam 8'de at. Bu hesaba mail atman gerekiyor. Sitede budur, haberin olsun diyorum. Başka yapmam gereken herhangi bir şey yok. O yine standart sorularını soruyor. Yani ürünün adını olsun, içeriğini olsun vesaire. Kesinleştirdikten sonra ürünün indirim oranlarından vesaire bahsediyorum. Daha sonrasında böyle bir arayüz çıkarıyor ancak buna gerek olmadığını direkt Google ekranı vasıtasıyla yapmam gerektiğini söylüyorum. Ardından bakın araştırma aşamasına başlıyor. Buna tıkladığım zaman zaten araştırma aşamasını nasıl yaptığını, işte dosyaları nasıl entegre ettiğini vesaire görebiliyoruz. Öyle dosyalarca vesaire bir şey üretmiyor zaten, gördüğünüz gibi gayet saf ve temiz bir tasarıma sahip, açıklayıcı duruyor. Şimdi test kısmına basacağım. Bastıktan sonra browser'ı nasıl kullandığını görünce şaşıracaksınız. Evet, şimdi tarayıcıyı açtı. Açtı, ilgili siteye gitmeye çalışıyor. Tabii ki böyle bir doğrulama çıkıyor ancak doğrulamayı geçebiliyor. Evet, şimdi doğrulamayı geçti. İlgili alanda araştırma yapması gerekiyor. Özellikle bir kategori belirttim ki kategori kısmını doğru yapabiliyor mu onu görebilelim. Evet, kategori kısmında bulamadığı için tek tek şu anda yazacak hangi kategorileri istediğimi. Bu arada laptop ve notebook kategorisinden bahsetmiştim. O yüzden laptop ve notebook şeklinde arattı. Arattıktan sonra fiyatı düşenler üzerinden ilerleyecek. Yani buna siz hiçbir şekilde dokunmuyorsunuz aslında. Siz bunu ayarlıyorsunuz. Atıyorum akşamın 9'unda bu kendi kendine gidip tarayıcıyı açıyor. İlgili siteyi tarıyor. İlgili sitedeki indirim oranlarına bakıyor. Ardından sizin için en uygun şekilde olacak halini mail olarak size atıyor. Yani siz bu gibi sitelere girip sürekli aynı şeyleri yapmak durumunda kalmıyorsunuz ve ciddi zaman kazanıyorsunuz. Tarayıcıyı da nasıl ayrıntılı ve düzgün bir şekilde kullandığını görebiliyoruz. Ve arkadaşlar sonunda uygulamayı aynen bu şekilde gerçekleştirdi. İndirim oranlarından vesaire bahsediyor, fiyatlardan bahsediyor. Final olarak da böyle bir liste sunuyor bize. Bakın listede neleri bulduğunu tek tek ayrıntılı bir şekilde yazıyor. E-mail'i attığından da bahsediyor. Gmail hesabıma girdiğimde de gerçekten tek tek görüntüleyebiliyorum. Bakın Gmail'in tarihine de baktığımız zaman az önce geldiğini görebiliyoruz. En iyi 10 indirimli notebook veya laptop kategorisindeki ürünü benim için buraya listeletmiş. Gördüğünüz gibi aslında otomasyonları yapmak bu kadar basit. Yani prompt'tan workflow'a tek seferde hızlı bir geçiş yapabiliyorsunuz ve karmaşıklıktan bu şekilde kurtulabiliyorsunuz. İstiyorsanız günlük olarak iş ilanlarına bakın, işlere başvurun. İstiyorsanız haberleri takip edin. İstiyorsanız benim gibi yapay zeka ile ilgili haberleri paylaşın ya da indirim bulabileceğiniz sitelerdeki indirimleri kovalayın. Bu tamamen size kalmış. Ancak işlerinizi büyük ölçüde otomasyona bağladığını söyleyebilirim. Ve benim şahsen kullandığım en kolay platform, herhangi bir şey yapmama gerek kalmıyor. Hatta siz promptunuzu yazıyorsunuz, arka planda başka şeylerle ilgilenirken otomasyonunuz hazır oluyor. Esnekliği ve arayüzüyle oldukça da güzel duruyor. Ayrıca bunu tamamen 10 dolar ücret ödeyerek kullanabiliyorsunuz. Bunu kullanırken arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz chatllm'i kullanabiliyorsunuz. Bunu da tıpkı ChatGPT gibi düşünebilirsiniz. Ayrıca Deep Agent Desktop'ı kullanıp Cursor gibi bir IDE'ye de sahip olabiliyorsunuz. Siz de Deep Agent uygulamasını denemek istiyorsanız aşağıdaki linke tıklayarak Deep Agent sitesine gidip oradan otomasyonlar oluşturabilirsiniz. Birkaç otomasyonu göstererek size uygulama hakkında fikir vermeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir de hype atarsanız çok sevinirim. Herkese iyi günler dilerim. Hoşça kalın.